Taşacak Bu Deniz dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Şerif ilçenin çocuğunu kaçırarak DNA testlerinde oynama yapacak ve bu sebepten Adil Koçari, Eleni'nin babası çıkmayacaktır. Hicran da bunu bilecek lakin Adiller buna inanmayacaktır. Adiller bunun sonucu Hicran'ı köşeye sıkıştıracak ve onu itiraf etmesi için zorlayacaktır. Hicran en sonunda itiraf edecek ve Şerif'in yaptığını söyleyecektir. Adil Şerif'in Eleni'yi başkasına vermesinden dolayı eline bir koz daha geçecek ve Furtunaları tehdit edecektir. Adil de bu yüzden Furtuna ailesinden Şerif'in bu yaptığı karşılığında birkaç dönüm arazi ve Furtuna konağını isteyecektir. Şerife Furtuna bunu iyice düşünmek için herkesi konağa çağıracak lakin Esme gelmeyecek ve Şerif ile boşanacağını söyleyecektir. Eleni de Esme'nin sırrını Adil'e söyleyecek ve ona Esme'nin üzerine gitmemesini, Adil'den olan bebeğini kaybettiği için böyle olduğunu söyleyecektir. Taşacak Bu Deniz dizisi analiz. Videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.